Verdiği hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yani dört dörtlük böyle beklemiyorduk. Allah razı olsun İnzar ve ailesinden. Bir daha gide, gitmek gerekirse tekrar İnzar'la gideceğim ve herkese tavsiyem İnzar'la gitmeleridir.
Çok güzel geçti herkese. Allah nasip etsin. Orası çok güzel bir yerdir.
Allah herkese nasip etsin. Gerçekten çok güzeldi. Yani İnzar bir dahaki sefere yine gitmemize inşallah yine İnzar Turizm'e geleceğiz. Allah rehberlerinden de kendilerinden de razı olsun. Ziyaretlerinden hiçbir şeylerinden eksik etmediler bizi. Allah hepsinden razı olsun.
Oraya gittik, çok dualar ettik. İlk duamı Mescid-i Aksa'ya ettim. Allah herkese nasip etsin.